Haftanın üçüncü günü ve tadıma devam ediyoruz. Şimdi yanımıza Damla Hanım'ın kayınvalidesi geliyor. Nuray'cığım buyurun. Hazır mısın?
Hazırım inşallah.
Hazırsak buyurun. Birinci tabağımızdan başlayalım.
Songül Hanım eti pişmiş görünüyor.
Güzel, bezelye güzel.
Hı hı. Evet.
İkinci tabağımıza geçiyoruz.
Bu biraz az pişmiş ama tadı güzel. Bu da çok pişmiş. Bezelyesi bayağı güzel ezilmiş.
Hı hı.
1 ile 3 birbirine benziyor. O kadar çok benziyor ki.
Birbirine benziyor.
Sanki aynı kaptan yapılmış gibi yani aynı kişi yapılmış gibi yani.
Hı hı. Dördüncü tabağımıza geçiyoruz. Tadım dediğin nedir ki? Bak bu da bitti. En zor duruma geldik mi? Var mı kafanda bir fikir?
Birinci tabağa 5 veriyorum.
Tabağımıza.
3'e 4.
3'e 4.
Evet. 1 1.
İkinci tabağımız 1. Dördüncü tabağımız 1.
Aynen.
Haftanın üçüncü gününde Nuray Hanım gelinine bakalım kaç puan verdi? Bir puanı alan gelinimiz. Aç tatlım. Yeşim. Üçüncü tabağımıza geçiyoruz. 4 puan verdi üçüncü tabağımıza. 4 puan alan gelin. Aç tatlım. Damla.
İyi yani.
İyi, iyi, bugün iyi başladın Damla.
Aynen bugün iyi.
Evet.
İyi.
İki Nuray'dan puan almış oldun. En yüksek puanı bugün Nuray Hanım birinci tabağımıza verdi. Bakalım bugün en şanslı gelini kim olacak? Nuray Hanım'dan 5 puan alan gelin Yaren mi, Aslıhan mı?
Aç canım. Aslıhan.
Şimdi oynayacağım işte.
Kaldıralım onu da tatlım Yaren.
Vallahi iki tane bir aldım, beş alsan ne olur ne olmaz, hiç sıkıntı yok yani.
Şunu yaptım ya bugün. Oh yağlarım eridi vallahi.
Son kez oynadım, bitti bu kadar.
Oh yağlarım eridi.
Son kez oynadım, bitti.
Afiyet olsun.
Size afiyet olsun.
Gitti En pişmişlere, güzellere birleri verdi, pişmeyenlere gitti beşleri verdi. Bu kadar yani.
Hiç haksızlık ediyorsun.
Pişmişlere bir verdi, güzel olanlara.
Bir saniye.
Pişmeyenlere gitti.
Anne cevap bile verme.
Hayır, pişmiş, hepsi de pişmiş. Hak yemeyelim.
Neyse senin gelinin bugün eksi iki alacak, sıkıntı yok.
Hayır, sadece az.
Nuray Hanım.
Neden dün de ben sana 5 verince bir şey olmuyor da başkasına veriyor?
Evet, çünkü yorumun arkasında durmuyorsun. Pişmiş diyorsun, gidiyorsun bir veriyorsun.
Niye başkasına verince zoruna gidiyor ki?
Nuray teyze bir şey diyeceğim. Dün Yaren diyordu ki Nuray teyze çok güzel puanlama yapıyor. En doğru yorumu Nuray teyze yapıyor. Ne oldu canım?
Evet çünkü dün yorum yaptı. Bir saniye bir susar mısın? Dün yorum yaptığında dedi ki benim tabağım beğendi 5 verdi. Bugün yine beğendi. Beğendiği halde pişmiş tavuğa gitti 1 verdi.
En güzeli birinci tabak dedi.
Gördük, iki tane bir aldın o yüzden.
En güzeli birinci tabak dedi.
Konuşma boşuna. Boşuna konuşma. Bu hafta gidiyorsun sen.
Ben burada neye oynadım biliyor musun bu kadar abartarak? Şu an ben 5 aldım. Sen 1 aldın ya. 2
Ben bir tane bir aldım. Sen iki tane bir aldın.
Oo, sen burada gelip yanıma oynadın ya.
Yalnız tek farkımız ben burada iki kere oynadım, sen bir kere oynadın.
Nasıl oluyormuş?
tamam mı? Ya.
Oo, Canıma değsin Yaren'cim.
Konuşma. Lütfen lütfen. Bu hafta gidicisin zaten. İstediğin kadar konuşabilirsin.
9 haftadır gönderemedin sen beni.
Beşleri alırken zaten hep oynuyorsun, ilahi adalet diyorsun.
Bırak ya, bir tane beş alsın.
Ama dur üzülme. İçimin yağları eridi dedin ya, sana 1 kilo yağ alacağım ben.
Nuray teyze konuşsun. Nuray teyzeciğim afiyet olsun. Sen söyle istersen en beğendiğin tabak birinci tabak diye.
Evet, en beğendiğim tabak birinci tabakta. Daha sonra Damla'nın tabağıymış. Ben gelinim diye verdim ama afiyet olsun. İkinize de gerçekten güzel yapmışsınız.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Nuray Hanım ben bir şey söylemek istiyorum. Siz birinci tabağı yediniz ya.
Evet.
Püresi de daha güzel ezilmiş dediniz.
Evet.
Ve gittiniz birinci tabağa 5 verip ikinci tabağa da 1 verdiniz. Bunun neresi adalet? Ben onu merak ediyorum.
Canım şöyle bir şey, evet.
Ama Yeşim'cim bir tadan kişiye soruyorum, kayınvalidenize soruyorum.
Bir saniye, bir saniye, bir dakika, bir saniye. Bir saniye. Şimdi şöyle bir şey, eti fazla pişti, yandığı için verdim. Diğerlerinin hepsi üçü aynı.
Yanık demediniz, yanık bir yanık öğrenmişsiniz.
Hayır, yandığı için.
Yeşim'cim söyledi, Filiz teyze de söyledi, mangal gibiydi dedi.
Sana bilerek verdi.
Ya ben kayınvalidelere bir şey sordum da gelinler neden böyle bir saldırıya geçiyor? Kendileri cevap veremiyor mu? Merak ediyorum.
Ya diyorum ki ben anlatamıyorum herhalde veya bana sıra gelmiyor. Söz hakkı vermiyorsunuz, bize konuşturmuyorsunuz.
Gelininiz izin vermiyor.
Ben de diyorum ki canım bak, öbürlerinin üçü aynı birbirine benziyordu. Ama senin tabağın bir fazla piştiği gibi gerçekten mangal gibi mi? Yani mangalda piştiği gibi göründüğü için fazla ağzıma böyle yanık gibi geldiği için, belki yanık değildir ama üst kısmı öyle gördüğüm için Ondan dolayı verdim yani.
Ya mücver normalde hani altın sarısından da koyu isteniyor ya bizden.
Evet.
Yanık farklı bir şey. Ben yanığı farklı mı biliyorum acaba?
Altın sarısı koyusu denilmedi.
Fazla kızarmış.
Altın sarısı denildi.
Daha koyu.
Koyusu denildi.
İkinizin.
Sen her seferinde yanlış duyuyorsun.
Altın sarısından bir tık koyu olacak dedi.
Koyusu denmedi.
Ama kahverengi de olacak denmedi.
Ama bir tık.
Koyusu ne oluyor? Altın sarısı.
Kahverengi dedi.
Kahverengi mi oluyor altın sarısı?
Şef dedi.
Bak altında tam arkasında altın duruyor ya. Aradaki farkı görebilirsin.
Canım seninki
Aradaki fark evet görüyorum.
Hani ondan koyu olacak ya.
Ta buradan görüyorum aradaki farkı.
Evet.
yani canım üçü bak
O yanık olmuyor işte.
Çok pişmiş.
aynı, bir tanesi fazla pişmiş olduğu için ondan dolayı bir verdim.
Ya ben buraya gerçekten bir kartele istiyorum ya. Renklerle ilgili sürekli problem yaşıyoruz. Herkesin ağzında belki de bu sakız oldu. İkide bir her gelen hafif koyu pişmiş gördüğü zaman yanık, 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 yanık. Yani ben bundan sonra hiçbir şey söylemeyeceğim o zaman. Sizin yaptığınız yoruma göre, dürüstçe de söylemeyeceğim tabağımda ne olduğunu. Ben yine tabağımı savunayım o zaman. Ben sadece sizin yaptığınız yoruma istinaden konuşuyorum.
Bak Yeşim, üçünün tabağının üçü de aynı. Ya ben anlatamıyorum ya sen anlamak istemiyorsun. Ben ne yapabilirim? O zaman dikkatli dinleyeceksin.
Üçüne de aynı yorumu yapsaydınız haklısınız derdim.
Bak üçü de, bak beni dinler misin? Üçü de aynı. Fakat bir tane senin tabağının et kısmı fazla yandığı için ondan dolayı bir verdim.
Tamam, yanlış.
Kızarmış demek istiyor. Yanmış, yanlış söyledi herhalde.
Benimki ne bir de?
Evet bayağı yaktım ben.
Biraz fazla kızarmış sadece.
Hı hı. Ama diğerine de az pişmiş dedi. Bu sefer ne oluyor? Dolayısıyla birbirine yakın pişme dereceleri farkı var.
Evet.
Bu lezzetini beğenmediğiniz anlamına gelmiyor. Çünkü siz tavuğu güzel pişmiş, püresini de güzel ezmişsin dediniz. Ben o yüzden soruyorum.
Tamam, yine lafımın arkasındayım. Püresi güzel ezilmiş fakat
Yani hak ettiği puan 1 mi diyorsunuz?
Hepsi birbirine benziyor dedi Yeşim.
hayır, eti fazla pişmiş. Yanık tadı ağzıma geldiği için ben ondan dolayı sana bir verdim. Yoksa neden sana bir vereyim?
Yeşimcim bak tavuk mücveri.
Evet.
Nuray teyzeye diyordun ki püreye bakarak verdin. Sen benim ilk önce pürem cıvıktı dedin.
Hı hı.
Ondan sonra Nuray teyzeye siz püreye bakarak mı veriyorsunuz? Yemek tavuk mücveri dedin. Annem de püreye bakarak değil tavuğa bakarak vermiş.
Püreye bakarak değil.
Aynen.
Tavuğa ne dedi? Duydun mu?
Çok pişmiş, çok
Sen duydun mu?
Çok pişmiş.
pişmiş.
Bir üçümüz de burada bir alıyoruz. Bu kadar sesiniz çıkmıyor. Benim annem sana bir verdi diye niye bu kadar
Yo ben Sen
Yo hepsinde
şiddetleniyorsun Yeşim?
beni dinlemedin herhalde.
yapıyor.
Burada değil miydin? Ben hepsinde konuştum. Hepsine de cevap verdim.
Evet.
Söyle, hepsinin de ben bana bir verdiği için konuşmadım. Yaptıkları yorumla puanı karşılaştırarak yanlış yaptıklarını söylüyorum.
Vallahi
Gelinle bulup bulmamalarını da konuşmadım yani.
Nuray Hanım sen dedin ki üç tabak aynı zaten dedin.
hayır.
Birbirine benziyor tatları
Evet,
Allah'ım ne
dedin.
evet, aynen.
mücvermiş, ne mücvermiş, ne tavuk mücvermiş.